Ramazan ayına sayılı günler kala Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan koronavirüs salgını günlerinde kimlerin oruç tutup tutamayacağına ilişkin açıklama geldi. Diyanet, sağlıklı bireylerin oruç tutmaları hastalığın yayılması bakımından özel bir risk oluşturmamaktadır açıklamasında bulunuldu.
Çok sayıda soru gelmeye başladı Din İşleri Yüksek Kurulumuza. Açıklamada e, Ramazan ayının toptan e, orucun iptal edilmesi gibi veya toptan ertelenmesi gibi bir durumun söz konusu olmayacağı özellikle vurgulandı.
Yaklaşan Ramazan ayı öncesi Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan koronavirüs uyarıları geldi. Din İşleri Yüksek Kurulu kimlerin oruç tutup kimlerin oruç tutamayacağına ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada sağlıklı kişilerin oruç tutmalarının hastalığın yayılması bakımından risk oluşturmadığına vurgu yapıldı.
Müminler evlerinde oruçlarını tutacaklar kendi başlarına. Hastalığın bulaşması açısından herhangi bir risk oluşturmuyor. Dolayısıyla böyle bir durumda müminlerin oruçlarını evlerinde tutmalarında herhangi bir mani yok. Sağlıklı olan mümin kardeşlerimizin böyle bir açıklama yapma ihtiyacı hasıl oldu.
Peki kimler oruç tutmayabilir?
Ancak hastalıkları olan kişiler, söz gelimi Allah muhafaza buyursun, işte bazı kardeşlerimize hastalık bulaşıyor, kovid on dokuz. Bu hastalığın bulaştığı kişiler tedavi gördükleri için, ilaç almak zorunda oldukları için oruçlarını tutmazlar, daha sonra e, kaza ederler.
Din İşleri Yüksek Kurulu madde madde açıkladı. bir. Kovid on dokuz teşhisi konulmuş olup doktoru tarafından oruç tutması sakıncalı görünenler. iki. Oruç tuttuğu takdirde hastalığı daha ağır geçireceği doktorlarca belirtilenler. üç. Oruç tutamayacak derecede yaşlı olanlar. dört. Oruç tutmaya engel kronik hastalığı bulunanlar. beş. Hamile veya emziren kadınlar. altı. Sağlıklarının bozulmasından veya sağlık hizmetlerinin aksamasından endişe eden sağlık çalışanları. yedi. Ağır ve meşakkatli işlerde çalışıp sağlıklarının bozulacağından endişe edenler. Mazeretleri nedeniyle oruç tutamayanlar, tutamadıkları her gün için yardıma muhtaç olanlara oruç fidyesi ödemesi gerekiyor. Akraba veya komşularla toplu iftar yemeklerinden kaçınılması da uyarılar arasında yer aldı. Teravih namazları ve mukabeleler için evler adres gösterildi. Camilerin açık olmayacağı belirtildi. Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanı Ekrem Keleş, salgın tehlikesi geçmezse bayram namazlarının da ertelenebileceğini söyledi.
İnşallah e, o zamana kadar bu e, tehlikeyi büyük ölçüde atlatmış oluruz. Bayram namazları da en önemli toplanma alanlarından biri. Milletimizin e, en büyük toplanma e, alanlarından birisi. E, tıpkı cuma namazlarının e, e, ertelenmesi gibi eğer tehlike geçmezse bayram namazlarının ertelenmesi de elbette söz konusu olur. Çünkü hakikaten insanın canının korunması en öncelikli konudur dinimiz açısından.